Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir canlı yayınla tekrar birlikteyiz. Bugün dolar ve altın uyarım olacak. Kripto paralarda düşüş sonrası gelen tepkiler nasıl? Yeni bir yükseliş bizi bekliyor mu? Hangi seviyelerde takılabiliriz? Önümüzdeki haber akışlarına bakacağız. Ve yine arkadaşlar altcoin istekleriniz olacak. Onları yanıtlayacağım. Sorularınız olacak. Onları yanıtlayacağım. Şöyle başlarken güçlü bir beğeniyle başlarsak yayınımız daha güzel olur. Yaşlı kurda böyle daha iyi bir enerji verirsiniz diyorum ve tekrar arkadaşlar hoş geldiniz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, önemli birkaç haberimiz var. Gıda krizi kapıda ve gıda krizi aslında yeni değil. Uzun yıllardır gerek Çin, gerek ABD, gerekse Hindistan farklı yerlerden önemli ölçüde topraklar almaya veya kiralamaya başladı. Bugünü önceden gördüler. Ama ne var ki biz güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Gerçekten çok bereketli bir coğrafyada yaşıyoruz. Baktığımızda Türkiye coğrafyasının yaklaşık olarak tarım alanındaki verim potansiyeline baktığımızda ya da kullanılabilir anlamda baktığımızda tarım alanlarımızın yarıdan yakını arkadaşlar kullanılmıyor. Bunun da farklı nedenleri var. Bizim burada bu gıda krizine yönelik önemli bir arkadaşlar proje, önemli bir atılım yapmamız gerekiyor. Yoksa gerçekten <clears throat> aç kalacağız. Yani paramızla bile beslenemeyeceğiz. Onu söylemek istiyorum. Evet, ABD'de üretici fiyatları rekor seviyeye yükseldi. Şimdi bu üretici fiyatları ilerleyen süreçte arkadaşlar tüketici fiyatlarına da etki edecek. Yani enflasyon yükselmeye devam edecek. Öyle şunu diyorlardı işte Mayıs'ta, Haziran'da artık son bulur. Ondan sonra enflasyon düşüşe geçer. Ben böyle olacağını düşünmüyorum. Enflasyon yukarı doğru devam edecek. Bu da gerek altında, gerek gümüşte, gerekse arkadaşlar Bitcoin'de yukarı yönlü hareketi besliyor. Her ne kadar oyun oynasalar da bu yukarı yönlü hareketi besliyor. Artık stagflasyon endişeleri, yani ekonomilerdeki durgunluk endişeleri Önceden şey olarak dile getiriliyordu. Artık bunlar yavaş yavaş arkadaşlar yüksek sesle gündeme getirilmeye başlandı ve stagflasyon arkadaşlar başladı diyorum. Ben zaten bunu 2021 yılında da söylüyordum. Dünya ekonomisi bir durgunluğa gidecek. Zaten bu yaşadığımız sancılar da buradan kaynaklı. Şimdi dolar endeksi 99 yüzlü seviyelerden geldi. 100 seviyesini aştı ama daha da yukarı gidecek. Onu düşünüyorum. Burada 99.9 seviyesinde 10 yıllık tahvil faizleri de 2.68 seviyesinde seyrediyor. Petrol fiyatlarında yeni bir tırmanış olduğunu arkadaşlar tekrar gözlemliyoruz. Yani aslında piyasalar tabir yerindeyse halen pamuk ipliğine bağlı. Şimdi S&P borsası tarafında kısmi toparlanma var. Genel anlamda borsalarda kısmi toparlanma var. Yani dünkü açıklanan ABD enflasyon rakamları burada piyasada arkadaşlar sindirilmiş durumda. Euro ile başlayalım. Euro'ya baktığımızda Euro'da 15.70 seviyesinin önemli bir destek olduğunu söylüyorduk. Ve burada arkadaşlar Euro'da özellikle 16 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra hareket daha da kuvvetlenir. İlerleyen dönemde Euro'nun dolara karşı zayıflığının devam edeceğini düşünüyorum. Yani burada Euro dolar paritesinde halen dolarda kalmak daha mantıklı görünüyor. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi buradan hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde dolar TL'ye geçelim. Dolarda yeniden 14.65 kritik seviyesinin altına indik. Burada 14.60'lı seviyelerde ve şuralarda arkadaşlar ne yapıyor? Burada konsolide olmaya çalışıyor ama dolar üzerindeki baskıyı biliyoruz. Dolar yani bir şekilde önüne set kurulmuş, tutulmaya çalışılıyor. Yani kaçmak, kurtulmak, işte bir şekilde patlamak istiyor ama bunun önüne üstünü sürekli tıkıyoruz ve düdüklü tencerenin içindeki kaynayan su gibi düşünün. Orada bir buhar çıkmıyor. Sonrasında ne olacak arkadaşlar? Patlayacak. Ama ekonomi yönetimi de bunu bildiği için bunu tekrar daha önceki dönemde şuradaki kur patlamasını yaşamamak için kademeli olarak yükseltiyor. Bakın arkadaşlar daha önce aldı başını hızlı bir şekilde gitti. 18'lere gitti. 8'den 18'e gitti. Ama şu anda adım adım gidiyor. Kurda arkadaşlar 14.85 aşıldıktan sonra hedef seviye 15.72 olacaktır ve bunu da adım adım ekonomi yönetimi bunu getirecek. Ben bu seviyeyi ilerleyen haftalarda 15.72 seviyesini bekliyorum. Benim radarımda bulunuyor. Hemen gram altına da bakalım. Gram altında ons altın tarafındaki yükselişle beraber gram altın kendisini 930 TL seviyesine attı. Gram altında yükseliş beklentimin devam ettiğini daha önce de söyledim. Destek olarak da 900 seviyeler gelirse önemli bir alım fırsatıydı. Yani bakın arkadaşlar gram altını görüyorsunuz. Almadıkça ne oluyor? Kademe kademe yükseliyor. Şimdi belirli yerlerde duruyor. İnsanlar daha aşağı seviyeleri bekliyor ama şöyle uzun orta dönem düşünenler sürekli gram altın alabilirler. Altının önü açık çünkü yüksek enflasyon var, risk var, birçok etken var. İşte <clears throat> Baktığımızda dünyada arkadaşlar konjonktürel durumda hiç iç açıcı değil ve altın enflasyonu sever, altın kaosu sever, altın ekonomik krizleri sever, altın belirsizliği sever. Bunların hepsi de masada, o zaman altınımıza sıkı sıkı sarılacağız. Ve ben buradan hemen ons altın tarafında yeniden kritik 1965'i açtık. Artık 2000 seviyesinin yolu açıldı. Yıl ortasında 2200 dolar seviyesini beklediğimi söylemek istiyorum. Gümüş tarafında da gümüş biraz daha ivmeli gidiyor. Hani demiştik altın 1 giderse gümüş 2 gider ve gümüş de burada daha güzel hareket ediyor. 12.32 seviyesine dikkat edeceğiz. 12.32 seviyesinde belki tekrar bir arkadaşlar 12'li seviyelere bir dönüş yapıp buradan yeniden yukarı yönlü harekete başlayabilir ama 12.32 seviyesinin aşılması gerekiyor. Burası aşıldıktan sonra gümüşte hedef 13-14'lü seviyeler olacaktır. Genel anlamda emtialarda ve dolar euroda durum böyle. Buradan borsaya da kısaca değinmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle borsa tarafında şöyle dikkat edersek şöyle baktığımızda şuradaki yükselen kanalın üstüne çıktık ve borsada şu bölgede 2475 bölgesinde bir dirençle karşılaştık. Burada dolar TL'deki burada hareket eğer düzeltme dolarda bir sıçrama görürsek borsada da arkadaşlar çok sert düşüşler görebiliriz. Bu yönüyle de borsa tarafında artık uzun süredir uzun soluklu bir yükseliş var. Borsada düşüşler görebiliriz. Buna dikkat edelim. 2000 arkadaşlar 407 ilk desteğimiz. Diğer önemli desteğimiz ise 2345 seviyesi önemli destek seviyemiz olarak görülüyor. Kripto para tarafına geldiğimizde Bitcoin'de toparlanma var, Ethereum'da toparlanma var, altcoin'lerde toparlanma var. Metrikler iyi gidiyor ve baktığımızda günlük anlamda trend 66'ya gelmiş durumda Bitcoin'de. Ethereum'da 68 ve arkadaşlar Ripple'da 64 seviyesinde bulunuyor. Haberlerimiz var. Önemli haberlerimiz var arkadaşlar. Bu haberimiz gitmiş. Canı sağ olsun. Ethereum 2.0'a arkadaşlar yılın ortalarında geçebiliriz. Ethereum 2.0'a geçişiyle beraber Ethereum'da ciddi anlamda bir rally görebiliriz. Burada bu yönüyle de portföyümüzde mutlaka Ethereum bulunduralım arkadaşlar. Ethereum'da önemli bir güncelleme olacak. Bu güncellemeyle Ethereum'da gaz ücretleri düşecek. Belki madencilerin geliri azalacak ama burada hız artacak. Hızın artmasıyla Ethereum'a ilgi artacak. Ethereum ağının altında daha fazla yapı buraya girecek. Bu yönüyle de bu durumda Ethereum'u besler. Ripple davasında SEC'in lehine gelişmelerde devam ediyor. Bu yönüyle Ripple'da da arkadaşlar pozisyonlarımızı koruyalım. Daha önce almıştık. Merak etmeyelim, Ripple'da yükseliş göreceğiz. Ve baktığımızda arkadaşlar burada Bitcoin'in korku endeksinde yani 25-20 idi. 25'e çıktık. Yani düne göre daha iyi durumdayız.
Bu durum özellikle metrikler tarafında baktığımızda, yani şöyle yavaş yavaş toparlanma var. Metrikler tarafında baktığımızda bakın bu grafik arkadaşlar balinalar tarafından tutulan 1 bin ve 10 bin üzerindeki BTC tutan balinaların arkadaşlar bakın şu bölgede yani genel anlamda bir düşüş trendi vardı. Balinaların bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendinin kırıldığını görüyoruz. Bu kırılım arkadaşlar kripto paralarda yeni bir rally'nin ve Bitcoin'de yeni bir rally'nin işareti olabilir. Daha önceki dönemlere de gittiğimizde arkadaşlar buradaki kırılımlar, yani bakın şurada kırılmış, yükselmiş. Yine şu bölgede bir kırılım olmuş. Yani bakın burada ondan sonra tekrar bir yükseliş görmüşüz. Bu yönüyle burada arkadaşlar Bitcoin'de bir yükseliş işareti olarak algılanabilir. Ethereum tarafında da dikkat ettiğimizde Ethereum'da arkadaşlar düşüş sonrası bu düşüşle beraber burada önemli bir satış oldu. Küçük yatırımcılar korktu ve bir satış meydana geldi. Ve bu satışın daha önceki dönemde de bakın şurada olmuştu. Ethereum oradan bir yükseliş kaydetmişti. Burada yeni bir derin satış meydana geldi bu son düşüş sonrası. Bu yönüyle de Ethereum'da arkadaşlar yeniden şurada yeniden bir toparlanma olduğunu görüyoruz ve burada Ethereum'a yönelik düşüşlerde düşüş sonrası yani yoğun satış sonrası önemli bir alım olduğunu gözlemliyoruz metrik tarafında. Burada da Ethereum'da da yukarı yönlü bir hareket bizi bekliyor. Evet, baktığımızda tekrar arkadaşlar ilk 25 kripto parada 1.87 1.80'den döndük. Buradan 1.04'ten döndük Total 2 tarafında ve şeyde de gördüğünüz gibi Bitcoin'in dominasyonu da genel anlamda 42 ile 41 40 arasında yatay gibi görünüyor ama yine kısmi bir yükseliş var genel anlamda, yani Bitcoin liderliğinde bir çıkış var. Şimdi hemen Bitcoin'e bakalım. Şurada kanal içerisinde hareketine baktığımızda Bitcoin'in arkadaşlar özellikle şu son dönemdeki düşüşlerde dip seviyelerinin gittikçe yukarı doğru olduğunu gözlemliyoruz. Yani kimse Bitcoin'in daha böyle aşağı düşmesine müsaade etmiyor. Bakın yani her dip bir öncekinden daha yukarı. Bu yönüyle Bitcoin'in burada en son arkadaşlar 39 binli seviyelerde dönmesi çok çok kıymetli ve çok çok önemli bir olgu idi. Yani Bitcoin'in burada dönüp özellikle artık bundan sonra yoluna devam etmesi sonrasında burada bu çıkışta arkadaşlar 52 bin seviyesini yukarı doğru aşabiliriz. Buradaki kadim seviyeyi. Bitcoin'de güzel bir toparlanma var. Yani bunu hacimde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle baktığımızda hacimde desteklemiş görünüyor. Yani hacimli bir çıkış olduğunu da söyleyebiliriz Bitcoin tarafında ve metrikler tarafında da baktığımızda Bitcoin'de balinaların yeniden burada yani çok elinde Bitcoin tutanların yeniden aşağılardan topladığını ve daha ivmeli, daha iştahlı yaklaştığını gözlemliyoruz. Evet, Bitcoin tarafında durum böyle.
Ve bizim şu kırmızı bölgeyi yani 45 bin 48 bin aralığını biraz daha soluksuz aşarsak, yani gelip burada yani cırmalamasa, gelip burada işte nazlanmasa, Bitcoin tabii kral, tabii yani kral ağır böyle, ağır abi. <laughs> Yani burada şey yapmasa, ben de çok böyle seriye bağladım. Süreyi sıkıştırmak için hep böyle yapıyorum var ya bizim yani arkadaşlar diyor hocam kısa olsun kısa olsun, ondan sonra ben şeye bağlıyorum, otomatiğe bağlıyorum, tık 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 tık, yorumlara bile bakamıyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada 40 bin seviyesinin üzerinde kalmamız bizi 45 bin seviyesine, oradan da 48 bin, yani şu aralığı, şu 45 bin 48 bin aralığını yani şöyle bir şey yapsak, yani şöyle buradan bir vursak orayı, tamam mı, böyle yıksak orayı, ondan sonra önümüz açılacak. Ve yaşlı kurt mahcup olmayacak size. Yani niye? Yaşlı kurt ne diyor? Diyor ki hedefimiz Haziran'da 73 bin. Yani artık o Bitcoin 73 bine gelmeli. Yani ne yaparsınız? Artık gidip balinaları tehdit mi edersiniz? Kafasına şey mi dayarsınız? Şimdi adını söylemeyelim, YouTube'a takılmayalım. Şey mi dayarsınız? Ondan sonra kılıç mı dayarsınız? Ne yaparsınız bilmiyorum. Artık bu Bitcoin öyle ya da böyle 73 bine gitmeli. 73 bine gitmeli. Haziran'ın 10'unda, bak 9'unda giderse kabul etmiyorum. Haziran'ın 10'unda gidecek arkadaşlar. Peki Bitcoin'i söyledik. Ethereum'a bakalım. Ethereum tarafında da evet <clears throat> şöyle grafiğimiz güzel güzel sade bir şekilde geldi. Ethereum'da da dikkat ederseniz burada da arkadaşlar dipler gittikçe yükseliyor. Yani aslında bu yani şöyle şu kutucuğa baktığımızda yani daha önceki düşüşler böyle düşüyordu. Ondan sonra toparlanıp gidiyordu. Burada da böyle oldu. Yani burada adım adım aslında alıyorlar. Yani ben buna şey diyorum. Gıdım gıdım almak. Yani insanları bezdirmek. Yani ne diyorlar? Aha çıktı. Tam insanlar umutlanıyor. Tak vuruyor kafasına. Adam devriliyor. Neye uğradığını şaşırıyor. Yani umutlanıyor ondan sonra. Bu bir psikolojidir arkadaşlar, tamam mı? Burada çıktı, tekrar tak vuruyorlar kafasına. Hatırlıyor musunuz? Geçen hafta bir haber vardı. Bir Amerikan bankası, kan emici bir banka ki bunlar adı önemli değil yani. Zaten hepsi kan emici. Şimdi adını hatırlamaya ne gerek var? Ne demişti? Bitcoin'de 30 binli seviyeler bekleniyor. Bak bak bak. Ne zaman söylüyordu bu? Bitcoin 40 binli seviyelere geldiğinde 30 binli seviyeler bekleniyor. Niye? İnsanlara sattıracaklar. Bunlar böyle. Peki haberleri kimler yaptırıyor? Balinalar yaptırıyor. Bunlar var ya, bunlar arkadaşlar, bunlar da oyun çok. Hani derler ya Bizans'ta oyun çok, Batı'da oyun çok. Gerçekten bunlar her türlü oyunu oynar. O yüzden siz, yani benim bir felsefem var. Yani Bitcoin'i alan ve tutan zarar etmez. Etmez gerçekten. Ethereum'u alan ve tutan zarar etmez. Öbür altcoin'ler ayrı. Onlar gelir gider, öyle olur böyle olur. Yani bunları tutanlar zarar etmez arkadaşlar. Korkmayın yani. Ha, altcoin'lere, bir altcoin'e yığılıp kalmışsanız o riskli. Orada yani korkun, gerçekten korkun yani uykunuz kaçsın. Tek altcoin'le şey olmaz arkadaşlar. Sepet yapın ve Bitcoin ve Ethereum burada ağırlığı fazla olsun. Onu söylemek istiyorum. Evet, Ethereum'da da bakın arkadaşlar biraz oyalandım. Dipler dikkat ederseniz gittikçe yükseliyor yani. Burada da böyle. Ne yapıyorlar adamlar? Yani seni buradan Getiriyor, umutlandırıyor, buradan kafana çakıyor, topluyor adam. Buradan getiriyor, umutlandırıyor, buradan kafana çakıyor, topluyor. Buraya getiriyor, buradan kafana çakıyor, topluyor. Yani bunlar hep bu Bizans oyunları. Bunlar hep Bizans oyunları arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi gelelim arkadaşlar isteklerinize. Uğur Hıbar istemiş. Hıbar'a da bakalım arkadaşlar. Hıbar'a da bakalım. Kimse milli coin'imiz Dogecoin'i, Shiba'yı sormuyor. Neymiş? Hıbar. Hıbar. <clears throat> Evet, Hıbar'a bakalım. Hıbar şöyle bak, uzun süredir de sorulmuyor arkadaşlar. Bunun bir kanalını değiştirelim arkadaşlar. Hıbar'da şöyle destek bölgemiz bizim gelmiş. Yani tam diplerde, yani daha bak tık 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 3 tane dip, yani bunun 0.18 bunun desteği. Buradan artık yani şöyle bir şey yapar. Yani şu hareketi tamam, şöyle bir tane yapar. Ondan sonra neymiş bu? 0.26, yani bakın 0.20'den 0.26'ya buraya bir hareket yapar arkadaşlar. Muhtemel. Artık diplerde yani buradan satayım, bilmem şöyle yapayım, buradan atraksiyon yapayım, bilmem ne yapayım. Yani dans etmeye gerek yok burada yani böyle Kızılderili gibi oraya buraya kendini sallamaya, kendini paralamaya gerek yok. Tamam işte dipte yani daha ne istiyorsun yani bunun yani ne olacak yani düşsün düşsün biraz daha şuralara gelsin yani şey bu. O yüzden tutacaksın, ondan sonra yukarı kayacak. Evet, Dogecoin. Aa bak ben çok şükür yemin ederim bu sefer Dogecoin sorulmasaydı var ya, Dogecoin sorulmasaydı yayını kapatıp gidecektim arkadaşlar. Yayını kapatıp gidecektim. Yani nasıl olur Dogecoin sorulmaz. Aa, o zaman burada bir terslik var değil mi? Peki burada arkadaşlar Dogecoin'de demiştik bakın yani nasıl bakın koymuş olduğum şeyler oldukça güzel çalışıyor. Desteğine yaklaşmış, onun da desteği 0.13, hadi 0.14. Burada desteğine yakın. Bu yeniden bu zıplar. Bakın bugün katıldığım bir canlı yayında da söyledim. Bu Dogecoin olsun, Shiba olsun arkadaşlar. Bunları borsalar seviyor. Yani bunları havalandırmayı seviyor. Çünkü biraz popülerleşmiş bunlar. Bu yönüyle de borsalar para kazanmak için, işlem hacmini artırmak için bunları bir şekilde zıplatırlar, desteklerler. Diğerleri de sürü gibi takip ediyor. Bazı yani bir Dogecoin artık Musk'ın bir şeyi oldu. Yani bu şekilde bunda bir şey yapacak yani Musk bununla bir şey yapacak. Öyle ya da böyle. O yüzden arkadaşlar bir miktar alın, tutun. Dogecoin tutulur. Yani zaten gelmiş taban seviyesine yakın. Tutun yani. Hani öyle oldu. Şuraya çıktı, buraya çıktı. Aman amanın 0.13'tü, 0.15 oldu. Vay vay vay. Yani değil. Al buradan ondan sonra gel bak 0.25'ten bir vur. Ondan sonra sonra baktın düştü, aşağıdan topla, yeniden vur. Yani bu böyle. Onu söyleyeyim yani. Ben çok böyle derinlemesine girmiyorum. AVAX'ta sormuşlar. AVAX'a da bakalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen şöyle yavaş yavaş şey yapalım. Çok güzel kampanyalarımız var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Şimdi AVAX'ta da geldi. Yani bakın kanal, yani eski çizdiğim kanal geldi. Kanalın tabanına buradan döndü işte. Yani arkadaşlar saat gibi çalışıyor. Buyurun.
Neymiş bunun, yani geldi 75'li 73'lü seviyelere. Buradan bunun direnci 82. 82'yi açtıktan sonra arkadaşlar 90 seviyesi var. Yani bu gelecek tekrar bunun hedef seviyesi, AVAX'ın hedef seviyesi kanal üst bandı. O da 110'lu seviyelerin üzerinde olan bölge. Yani şuraya adım adım arkadaşlar gelecek diye düşünüyorum AVAX'ın geleceği bölge. Şimdi hemen arkadaşlar XCUR var. Bunu daha önce sizle paylaştım. Şöyle 4 saatlik grafikte biraz daha hani ayrıntılı bakalım. XCUR çeşitli borsalarda listelenecek. Zaten hali hazırda şu anda şeyde var. KuCoin'de var. Ama farklı borsalarda da listelenecek. Şimdi ben buradan hemen XCUR'la ilgili size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın daha önce fiyatın ne kadar hareketli olduğunu gözlemliyoruz. Yani burada ciddi anlamda bir hareketlilik var. Yeni bir hareketlilik ayın 17'sinde olacak yeni bir şeyi. Yine ben söyleyeceğim onları şimdi. Burada arkadaşlar yeniden 20 seviyesine, yani 2 seviyesine doğru hareketlilik görülebilir. An itibariyle 1.45 seviyesinde daha önce gelmişti. 1.18, 1.20'li seviyelere oradan çaktılar. 1'e geldi piyasanın da düşmesiyle beraber. Sonra arkadaşlar bakın bir gün içerisinde hızlı bir şekilde, hatta birkaç saat içerisinde tekrar 2 seviyesini yukarı doğru açtı. Güzel bir dalga boyu var arkadaşlar. Şöyle buralardan buralardan maliyet yapılabilir. Tabii ki yani hani biz de müneccim değiliz arkadaşlar. Yani gelmeyebilir de. O yüzden böyle full dalmak doğru değil. Hemen ben bununla ilgili de şeyler, gelişmeler var. Onları söylemek istiyorum. Şimdi fiyatı 2.20'yi görmüştü arkadaşlar. Biz bunu 1.80'de zaten paylaşmıştık hatırlarsanız. Bitcoin'in düşüşüyle fiyat gerileme yapmıştı. Bu Huobi borsasında 17 Nisan'da arkadaşlar listelenecek. Bakın Huobi borsasında 17 Nisan'da listelenecek. Ama listelendiği zaman düşer. 17 Nisan'ı beklemeden 16 Nisan'da burada işimizi bitireceğiz. Onu söyleyeyim. Yine CEO'su Solana altyapısında çalışmış tecrübeli bir CEO. Solana destekli Solana AVAX, EGLD, Algo, DOT daha birçok coinlerle ortaklık kurdu bu CEO'su. Yine Apple'da lisanslı tek NFT Marketplace. Ayrıca birçok piyasa devi ile entegreler devam ediyor burada. Yine bu proje arkadaşlar XCUR 8.5 milyon milyar arıza sahip olan tamamen gazsız NFT market. Yine Binance, Coinbase gibi borsalarda listelenmesine çalışılıyor ve KuCoin üzerinden alabilirsiniz. Twitter hesapları, TikTok ve Telegram grupları da var arkadaşlar. XCUR yazarsanız bunlara ulaşabilirsiniz diyorum ve ben Twitter hesabını da yine linkin altına koyacağım. Şimdi XCUR'la ilgili durum böyle. Yani XCUR coşarsa ne yapabilir arkadaşlar? Coşarsa ne yapabilir? Buradan şöyle şöyle 1.40 seviyesinden buradan aldığımızda yani şuraya doğru bir akın yani görebiliriz arkadaşlar. O da baktığımızda üçlü seviyelere doğru bir hareket de görebiliriz. Ama lütfen Bu sefer de 2'ye geldiğinde en azından karınızı alın arkadaşlar. Da ana paranızı alın. Karınızla yola devam edin. Bunu da söylemiş olayım. Güzel bir yapı. Evet, yani bir fırsat olarak görebilirsin. Şimdi diğer şeyimiz ise arkadaşlar Bikex borsasında güzel bir kampanya var. Kampanya şöyle. Öncelikle burada benim referans üzerinde ki videonun altında link de var. Oradan referans linki var ama o linkten gidip orada referans kodunu yazmanız gerekiyor. Mutlaka bakın, çok dikkat edin. Referans kodu olmadan bunu alamazsınız. Benim referans linkim ile gidip arkadaşlar kaydolursanız ve 50 dolar sınır var ama siz 51, 52, 53 dolar yatırın ki garanti olsun. 50 dolar borsaya yatırıyorsunuz ve 20 dolar size çekilebilir Tether veriyor. Yatıracaksınız, gidip diyelim Bitcoin alacaksınız. Ondan sonra satabilirsiniz. Yani alım satım yapacaksınız. Bir tane işlem yapacaksınız. 50, 51, 52 dolar yatırın lütfen. 50 dolar çünkü alım satımda şey düşebilir. Orada komisyonla 49.9 olabilir. Oradan kampanyayı size vermeyebilir. Çünkü makineler bu işe yapıyor. Yani makine derken algoritmalar yapıyor. O yüzden dikkatli olun. 20 dolar çekilebilir Tether verecek size. Ama dediğim gibi mutlaka şeye dikkat edin arkadaşlar. Evet, kampanya 5 gün süreyle, yani bugün başlıyor arkadaşlar. 5 gün sonra kampanya bitiyor. Sınırlı bir kampanya. Elinizi çabuk tutmanızı öneririm. Yani 20 dolar çekilebilir. 52, 3, 54 dolar gönderiyorsunuz. Karşılığında arkadaşlar 20 dolar alıyorsunuz. Ne diyelim? Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Ve bu şekilde yayınımızı da burada noktalamış olalım. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kripto paralarda yeni bir yükseliş bekliyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Altın ve altında özellikle gümüşte varlıklarınızı koruyun. Çakallara yedirmeyin. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi geceler.